Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar kuşlarımı dışarı çıkardım. Bakın arkadaşlar. Bunun ikisi burada. Bu ikisini bu kafeste. Bunlar da burada. Gel Remzi. Gel. Gel. Gel kızım gel. Gel gel. Remzi. Geri kafesine git. Gel. Gel gel gel. Gel. Bugün dışarı çıkardım onları. Gel. Gel gel gel. Remzi. Bu arkadaşlar. Siz ne yaptınız? Bak bak. Şş, şş, gel. Gel. Uçtu. Hı. Bakın arkadaşlar, ikisi bunlar çift. Bir, e, birleştirdim. Ama geri ayrı kafeslere koyacağım dinlenmesi için. Bir ay sonra tekrar koyacağım demiştim sizlere. İşte böyle. Gel buraya. Gel erkek. Kapıları, pencereleri kapattık. Evet arkadaşlar, onları sevecek bir şey getirdim. Bakın. Bak Remzi. Gel bak, bak burada ne var. Gel gel gel. Bak bak. Remzi. Bak bak bak. Marul getirdim, en sevdiği yemek. Şşş. İyi. Bakın arkadaşlar. Öbürü de iyiydi bak. Şşş. Remzi gel. Remzi bak bak dövüş yapıyor. Dişlerin kavgası. Şşş. Buraya. Gel Remzi. Bak burada var. Kızdılar birbirlerine.
Gel gel oğlum gel. Gel. Bak benim elimi de ısırıyor. Bak Remzi. Bak bak. Gel bir sen. Erkek gel. Bakın arkadaşlar bunlar dışarıya çıkan. Bunlar ne yapıyor? Siz ne yapıyorsunuz? Bunlar da böyle birbirlerini gördüler. Hiç sevmedi onu. Kıskanıyor bak. Gel buraya gel. Yeşil olan benden korkuyor Marul. Gel Remzi gel. Ben kaçıyorlar. O onu hiç sevmedi. O ikisi. Herhalde erke erkeği kıskanıyor. Bakın kavga edecekler bunu. Sen ne yapıyorsun? Çok güzel arkadaşlar bu. Bak yine dövüş yapıyorlar. Yem verdi ona. Tamam gel Remzi. Gel. Gel gel gel. Bak sen oraya gitme gel. Bugün de arkadaşlar kuşlarımı dışarı çıkardım. Bu ikisini çıkarsam yakalayacağımı zannetmiyorum arkadaşlar. Bakın. Bunlar hem ele de gelmiyorlar. Bunlar çok korkuyorlar arkadaşlar. Ben bunları küçükken eğitmedim. Ee, bu kuşumuzu aldığımızda daha beş aylık falan vardı, evimize geldi. Evimize geldiğimizde bizi hep ısırıyordu. Şu an bir buçuk yaşında. Elimize de, elime de geliyor. Bunu satın aldık, yeşil olanı. Maviyi de satın almıştık. Bu da arkadaşımındı. İşte geri kalan yavrular Geri kalan yavrular Yeşil ve Remzi'den yavruları. Üç tane yavru verdiler. Gel sizleri kafese sokayım gel. Gel Remzi gel. Kaçma ama bak, kaçma. Kaçma. Rahat bıraksa. Bakın arkadaşlar. Orada marul yemeye çalışıyor. Gel bak, marul yiyor bak. Bu da marul seviyor bak. Yedirmek de istemiyordu. Ona kızdı. Remzi gel. Remzi bak. Gel. Gel. Gel yuvana sokayım gel. Gel seni yuvana koyayım. Kaçmama bak bu sefer. Bak kaçtık. Oo. Çok güzel duruyor arkadaşlar ya. Gel. Bak gel. Gel. <laughs> Nasılsın oğlum? Uçtu. Alta doğru uçtu arkadaşlar. Bak. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Remzi. Gel yap. <laughs> Gel gel gel. Gel gel. Uçtu uçtu. Böyle arkadaşlar. Kuşlarımı bugün dışarı çıkardım.